Merhaba, Rigel Remedy'nin frekansına hoş geldin. Eğer bu hayatta defalarca ihanet gördüysen, ilişkilerinde hep aynı acıları yaşıyorsan ve kendini sevilmemiş, ikinci planda kalmış hissediyorsan, belki de kendine şunu sormalısın: Bu acı gerçekten bana mı ait, yoksa benden önce gelenlerin sessiz, yaralı kalplerinin bana bıraktığı bir yankı mı? Biz insanlar sadece bedenimizi değil, geçmişin yüklerini de taşırız. Anneannelerimizin gözyaşları, annelerimizin sessizliği, susturulmuş, değersizleştirilmiş kadın atalarımızın sesi bazen bizim içimizde konuşur. Ama artık sen uyanıyorsun. Bu meditasyon sana ait olmayan ama sana yüklenmiş olanları fark etmek, onurlandırmak ve sevgiyle serbest bırakmak için burada. Şimdi rahat bir pozisyon al. Omuzlarını gevşet, gözlerini kapatabilirsin. İçine dönmeye, sakinleşmeye ve derinleşmeye niyet et. Derin bir nefes al. Tüm bedeninle bu anda olduğunu hisset ve nefesini yavaşça bırak. Tüm dikkatini şimdi sadece kendine ver. Ve kelimelerin seni içindeki o kadim huzura, özgürlüğe ve hatırlamaya götürmesine izin ver. Şimdi içinden tekrar edebilirsin. Ben burada kendi ismini söyle. Ben bu dünyaya yalnızca yaşamak için değil, ruhsal yolculuğumu hatırlamak ve derinleşmek için gelen bir ruhum. Kadim kadınlar zincirinden gelen bir halkayım. Ama aynı zamanda bu zincirin şifalanan ve şifalandıran halkasıyım. Atalarımdan miras kalan hikayeleri şimdi fark ediyorum. Sevilmediğine, değersiz olduğuna inandırılmışların hikayeleri susturulmuş, yalnız bırakılmış, terk edilmiş ruhlar. Bu hikayeler bugün bile kalbimin bir köşesinde yankılanıyor olabilir. Ama şimdi biliyorum, o acı bana ait değil. O sessizlik benim yolum değil.
O yük artık benim taşımam gereken bir yük değil. Ben bana ait olanı sevgiyle sahipleniyorum. Bana ait olmayanı nezaketle bırakıyorum. Geçmişi şefkatle onurlandırıyor, geleceği bilinçle yaratıyorum. Bugün onların sesini duyuyorum. Acılarını, umutlarını, suskunluklarını görüyorum. Ve onları yargılamadan, suçlamadan, derin bir sevgiyle onurlandırıyorum. Şimdi içimden, kalbimin en derin yerinden söylüyorum. Sevgili atalarım, anne ve baba hattımdan gelen tüm ruhlar, sizin için taşıdıklarımı şimdi serbest bırakıyorum. Size ait olan sevgiyle size geri dönsün. Benim olmayan bende çözülüp gitsin. Sizi özgür bırakıyorum. Ben de özgürüm. Ben kendi yaşamımın öznesiyim. Ruhumun rotasını artık ben çiziyorum. Sevgiyle seçiyorum. Bilinçle yaratıyorum. Kendi yolumu, kendi kalbimin sesiyle çiziyorum. Kendi özdeğerimi hatırlamayı, kendi ışığımı onurlandırmayı ve hayatımı sevgiyle yeniden yaratmayı seçiyorum. Derin bir nefes al. İçinde açılan bu alanı sevgiyle sar. Bu alanı sevgiyle kapat. Bazen bir zincir bir kişiyle kırılır ve bir soy bir yürekle şifalanır. Bugün o yürek sensin. Teşekkür ederim güzel ruh. Işığınla hem kendini hem geçmişini onurlandırdığın için. Işığını hatırla ve yoluna sevgiyle devam et. Ve tekrar hatırla. Sen kendinle başlayan şifanın ta kendisisin.
Ve şimdi benimle birlikte tekrarla. Ben bu dünyaya ışık olmaya geldim. Benim iyileşmem benden öncekilere ve benden sonrakilere şifa getiriyor. Şimdi tekrar derin bir nefes al. Ellerini kalbine koy ve tüm hücrelerine fısılda. Ben hazırım. Kendi hayatımın sevgiyle yazılan yeni bölümüne adım atmaya hazırım. Seni bu dünyaya getiren tüm elleri onurlandır. Ve artık kendi ellerinle inşa edeceğin bir geleceğe gözlerini çevir. Geçmiş seni tanımlar gibi görünse de asıl belirleyici olan şimdi verdiğin karardır. İçindeki bilge ses hep seninleydi. Bu meditasyon yalnızca onu duyman için bir köprüydü. Artık sen o sesi tanıyorsun ve ihtiyacın olan her cevap zaten içinde doğmak üzere bekliyor. Işığınla kendini sar. Bu alanı sevgiyle mühürle. Ve bil ki her kapanış yeni bir kapının yeniden açılmasıdır. Teşekkür ederim güzel ruh. Bugün kendine bu alanı açtığın için, geçmişini onurlandırıp geleceğini sevgiyle seçtiğin için. Kalbimden kalbine bir ışıkla bu şifa alanını sevgiyle mühürlüyorum. Eğer bu yolculukta kendinden bir şey bulduysan ve artık içindeki gölgeleri aydınlatmak, doğum haritan üzerinden gerçek potansiyelini keşfetmek istersen, Rigel Remedy olarak ben buradayım. İlerlemeni engelleyen, seni küçülten kalıpları birlikte fark etmek ve onları dönüştürmek için açıklama kısmında yer alan mail adresimden bana ulaşabilirsin. Çünkü senin ışığın artık parlamaya hazır. Ve belki de bu bölüm senin için o ilk kıvılcım oldu. Seninle yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kal.